Bir gün Şeyh Masum, Seyda Şeyh Maşuk'un babası yani Kuddesallahu sirruhul aziz, bir gün dedemlere geliyor. Dedem Molla Halil Efendi'nin evinde misafir, oturuyorlar, sohbet ediyorlar filan. Bahis konu Seyda Şeyh Maşuk'tan açılıyor. Yani oğlundan bahs açılıyor filan. Şeyh Masum dönüyor dedeme diyor ki Molla Halil diyor. Vallahi diyor oğlum olduğu için söylemiyorum ama Maşuk çok büyük bir insandır diyor. Düşünün yani. Maşuk çok büyük bir insandır diyor. Bir insanın babası değil mi? Bir baba evladı için bu lafzı kullanıyorsa siz varın artık o evladın nasıl aziz bir evlat olduğunu düşünün yani. Haznada eskiden tabi o zamanlar gaz gaz kullanılıyor. Gaz yağı kullanılıyor. Yani mutfaklarda, aydınlatmada, lambalarda her yerde gaz yağı kullanılıyor. Güvenlik açısından gaz depoları haznanın böyle biraz aşağısına bir yere yapılmış. Orada da adetmiş. Orada kim varsa o gün, yani o sabah kim misafirse sabah namazından sonra mesela namaz kılınıp tesbihattan sonra herkesin bir bidonu varmış. Gaz bidonu yani. Herkes gidermiş depodan doldururmuş. Böylece dergahın, oranın bütün ihtiyaçları karşılanır. Birkaç gün gidiyorlar, geliyorlar falan, bakıyorlar Seyda Şeyh Maşuk yok. Gaz deposunu orada görmüyorlar filan. Seyda Şeyh Ahmet'in ailesinden, gençlerden yani birkaç kişi diyorlar ki ya diyorlar Şeyh Maşuk niye gelmiyor? Hepimiz gidiyoruz o da gelsin. O niye gelmiyor filan. Bir gün diyorlar ki bakalım niye, nasıl kaçıyor acaba vazifeden ya niye gelmiyor, niye gelmiyor gaz taşımıyor filan. Neyse herkes bidonunu alıyor namaz bittikten sonra filan çıkıyor. Bunlar da bir yere saklanıyorlar. Biraz sonra bakıyorlar ki Seyda Şeyh Maşuk genç daha delikanlı yani. Kaddesallahu aleyhi. Çıkıyor elinde bidon, geliyor divanın önündeki havuzun içerisine bidonu daldırıyor. <laughs> Tamam, havuzun içerisine daldırıyor. Tam havuzun içerisine çıkacakken bunlar ortaya çıkıyor. Maşuk diyorlar seni yakaladık diyorlar. Nasıl yakaladınız? Ne, ne oldu diyor. Diyorlar ki biz hepimiz daha aşağıya gidip gaz taşıyoruz. Sen bize hile yapıyorsun. Burada havuzdan doldurdun filan. Alın size gaz diyor. Bidonu uzatıyor. Bidonu alıyorlar. Kokluyorlar, işi gaz dolu. Gaz yağı içerisindeki. Yani şaşırıp kalıyorlar hepsi. Seyda Şeyh Maşuk daha zaten gençken bile. Gençken bile. Kaddesallahu aleyhi.